Evet. Evet arkadaşlar, bugün tavşan avına geldik. Hep domuz domuz değil. Sezonun ikinci açılışında pazar günü sabah saldık köpekleri. Salar salmaz hemen kaldırdılar. 5 tane tavşan vurduk bugün. Şimdi oturduk. Doğruyoruz, güvecimizi yapıyoruz. Güzel bir güveç yapacağız inşallah. Millet çalışıyor şu anda. Evet.
Oraya vardı şimdi.
Kuyruk yağlarımız da döşedi hacı.
Traktör de gelecek.
Herkese rast gelsin arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ne yaptınız bugün Kenan Efendi?
Evet ortam. Allah. Böyle doğruyoruz.
Evet, bir tavşan sen vurdun. Bir tavşan sen vurdun Ömer ağa. Bugün var ya. Coşuyorsunuz.
Vurmadı mı böyle?
Avcıbaşı. Bugün ne yaptın bakayım?
Bugün avımız işte idare ettik. Güveç açılışı yaptık.
Evet.
İyi arkadaşlarımız da iyi.
Ortam süper.
Sohbet, muhabbet işte. Güveç de var.